Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle gördüğünüz üzere Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Single player oynayacağız. Şimdi buradaki bütün hepsini tek tek oynayacağız inşallah. Otel bilmem ne. İlk önce otel yapacağız. İkinci bölümde bu Stress Mal Atrium midir nedir? Zorlu normalde oynayacağız arkadaşlar çünkü tek kişiyiz. O yüzden karakterimle Nick olsun. Start Game diyerek oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Rank DSS nereden geliyor? Bak başka gelmedi. Diyecek bir şey yok başka yani. Bir de şu hızlı yüklensem. Türkçe yapmaya çalıştım ama pek yapamadım ya. Sorun oldu. O yüzden kusura bakmayın. Yeni seri olarak bir şeyler daha yapacağım ama aklımda şu an pek bir oyun yok. Bir tane var ama bu neydi ya? O ses neydi? Vallahi neydi? Ne biçim sesi geldi öyle ya? Evet. Kasıyor mu? Yok, kasmıyor.
Everybody grab a weapon. I get the feeling we're gonna need them.
İkili silah alalım. Pompalı falan yok burada değil mi? Yok. Ben bunu hiç bilgisayarıma indirip oynamadım. O yüzden bu ilk olacak. Ama bir dakika. Ben bir ne yapacaktım bir dakika. Yine nasıl setting bunları low alsam daha uygun olur. Yani zaten evet hadi. Tık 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 da takılı kaldı. Evet. Hadi. Oyun GG beyler. Ben geleceğim. Bekleyin yok. Bundan mı kapanıyor? Yok, düzeldi. Tamam. Ne oldu böyle? Geberin pislikler. Pardon, kendi adamı vurdu.
Don't shoot me.
Reloading.
Abi. Sağ tıklayıp böyle şey yapıyoruz. Güzel.
Reloading.
Beyzbol sopası var. Bu ne? Oh. Neydi bunun ismi vardı ama.
Nice.
Unuttum.
Reloading.
Hop.
Watch out.
Geberin lan.
Everybody grab a weapon.
Bu nedir ya abi?
Reloading.
Üf be. Buradan gidebiliyoruz mu?
Reloading.
Gidemiyoruz. Biz de dümdüz devam edeceğiz. Bakalım. Kapı açılmıyor.
Is that a bottle of puke?
Ama şeyi bıraktık. Ben bunu alırım. Hayda, ödüm patladı.
Reloading. Reloading.
Katana falan olsaydı şu an. Ne oluyor lan, ben buraya girmek istemedim. Yanacak ev.
I can't do this on my own.
Aa, yardım edin.
Give me some help.
Yardım edin. Vallahi düşüyorduk az kalsın.
I owe you one. Reloading. Reloading.
Go go go.
Chest.
Çok fena bu ne be.
We got goo.
Aa, ölüyorum.
What the hell did that thing just do?
Ay ben seni te...
Ellis. Reloading.
Ölüyordum lan. Can basayım kendime abi.
Gonna patch myself up.
Ay Ellis öldü lan. Yazık.
Okay.
Aa, pardon. Gidelim beyler. Ay, beyler bayan. Burada mı? Evet. Sen neden yine? Üf. Sen neden yine?
Are those guys fireproof?
I can't be a problem for you, is it?
Geberin.
Reloading!
Geberin pislikler. Gebersene lan. Allah Allah. Of of of. Kodumu koyuyor, kodumu koyuyor.
Zombie on her.
Bu ne be? Of, öleceğiz öleceğiz.
Throwing a pipe bomb.
Kaldır onu.
Reloading!
Aa, o karıyı nasıl kurtar? Karı değil o adam. Ah, burada. Gel lan.
Adrenaline shot here.
Neredeydin sen ya? Ölüyorduk lan.
You're gonna need this.
Allah'ım çekil lan.
Shit. You gotta quit moving so I can heal you.
Şimdi nereden gideceğiz? Buradan mıydı?
Everybody get in the elevator.
Evet buradan. Hadi gelin.
Nick, name's Nick. Y'all did good. What are your names? People just call me Coach.
My name's Michelle.
Ölüyorduk lan.
You?
Alt yazıları açmamışız. Bu mu alt yazı? Nerede alt yazı? Alt yazılar nerede lan? Burada mı acaba? Allah Allah. Brightness'ta değildir. Bir dahaki bölüm mü açayım, ne yapayım onu? Bu neymiş? Aa, ekranın içine ettik. Cancel cancel. Ha tamam. Neyse ya, ikinci bölüm düzeltirim. Şu anlık idare eder. Değil mi yani? Ve beyler ben bir dakika tutmadım. Dakikayı bakıp geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha vaktimiz var. Dakikamı da tuttum. Ve devam ediyoruz. Kapıyı açmamız lazım galiba. Da ne zaman?
This shit gonna get destroyed. Let's go don't stop fighting.
Bu ne be?
Reloading.
Reloading.
Bu neydi be?
I need this. Everybody grab a weapon.
Sesimi bastıracak diye korkuyorum beyler. Ondan medium yapalım ya. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, telefonum çaldı, kusura bakmayın. Nereden gideceğiz buradan? Yok ya, geldiğimiz yerden geri çıkacağız. Heh, buradan. Hatırladım onu. Zıplıyoruz buradan. Sen ne arıyorsun lan orada? Pezevenk.
Reloading.
Lan gidilmiyor. Buradan ya.
First aid kit here.
Buradan mı? Nereden gidiyoruz ya? Ulan ben seni de. Bu ne be? Ölüyordum yeminle ya.
Little freak. Shoot this thing on my back!
Let's not be shooting each other, people.
Ben bunu kullanayım şimdi burada.
Okay, hang on. I'm gonna fix myself up.
Hop tamamdır.
Better.
Kapa kapıyı.
You guys aren't so damn bad.
Ya şimdi bölüm bu kadardı değil mi? Çok az mı geldi ne? 12 dakika bir şey olması lazım. Bir dakika yine hesaplayayım. 11 dakika falan yani 12'de. Aa, az mı oldu ya? Bilmiyorum ki. Benim ismim neden gözükmüyor bu arada? Yazmıyor.
Şimdilik arkadaşlar burada bitiriyorum.
There's a gun.
Çünkü böyle olmaz. Kapatıyorum yani. İkinci bölümü de çekerim birazdan. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.